Neredeyiz biz? Buraya nasıl geldik? Vay canına, şuna bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet, bu bir bomba. Yere yat. Şimdi patlayacak. Karılmış gibi görünüyor. Bir yanlış şey var. Anladım. Bu tatlı bomba. Vay canına, çok lezzetli. Gerçekten patlayıcı bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır, hepsi benim. Vay canına, her şeyi o kadar çabuk yedin ki. Son parça kaldı. İlk defa kronometreyi yiyorum ve çok lezzetli. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Dur, bu ses de ne? Oradan geliyor. Ne bu? Bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Vay canına, şuna bak. Herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duydum. Endişelenmeyin, sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be, düğmeleri nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. Vay canına, çok yüksekte. Mary, bombayla ne yapacağız? Panik yapma, bir planım var. Tam gereken. Mary, bu işe yaramayacak. Tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya buna ne dersin? Hayır, hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Aa, buldum, bu kesinlikle tam gereken. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir. Vay canına, burada çok fazla kablo var. Hangisini kesmem gerekiyor? Sanırım mavi. Lütfen tahmin et. Hazır. Ne, kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Aa! Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangimiz daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir tane daha. Hayır, ben seni kaldıracağım. Harikaydı. Açıyoruz. Vay canına, çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına, bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Vay canına, elimde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Sadece neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Vay canına, bu çikolatalı iPhone. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. Vay canına, eğer çikolatalı sendeyse bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç selfie çekme zamanı. Evet, harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Bekle sen, intikamı acımasız olacak. Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin.
Hayır, iPhone'um. Hak ettiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ops, çikolatalı iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır, yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Mary, ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver, sen de benimkini al. Hayır, onun nesi var? Kırılmış ama. Chelsea, beni kandırdın. Ne? Ayrıca çikolatalı iPhone'umu da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Vay canına, çikolatalı şarj mı? Bunun işe yarayacağından şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay canına, artık bu iPhone'u sonsuza dek yiyebilirim. Vay canına, Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet, yardım böyle. Ha, hayır, yardım edin, kurtarın. Bu kötü bir fikirdi. Ah, saçına baksana. <laughs> Çok komiksin. Önce ben açıyorum. En sevdiğim Kinder Sürpriz çok fazla. Harika, bende de var. Tam 6 tane.
What?
Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde, kimde gerçek? Yaşasın, şanslıyım, gerçekmiş. Her şeyi çabucak açmak gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırsızlanıyorum. Sütlü çikolata, bayıldım. Vay canına, içinde de M&M şekerleri var. Böyle 2 kat daha lezzetli. Vay canına, ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi kinderim var. Ne kadar tatlı kokuyor. Iy, gerçek yumurtaymış. Ne iğrenç bir şey. <laughs> Hak ettiğinde bu. Bu hiç adil değil. Umarım bir sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır, burada da yumurta sırası var. Nefret ediyorum. Iy, iğrenç görünüyor. Bu en kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder Sürpriz'in dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Vay canına, çikolata topları, bayıldım. Ama ben de en az bir gerçek Kinder Sürpriz yemek istiyorum. Chelsea, izin ver birini deneyeyim. Hayır. Kinder birine nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea, sen çok açgözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini olduğunu anlayacak. Sonraki hangisi olsun?
İşte bu. Tam gereken. Dur. Bu ne iğrenç bir şey. Neyi beğenmedin? Bunu sen ayarladın. Bekle o zaman. Aa, hayır, gözüm. Kirli oldu. Senin şakan pek iyi değildi. Ay, iğrenç. Tüm Kinder sürprizlerini yemelisin. Yapma ya. Of, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yumurta alıyoruz. Ups, yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet alırız. Lezzetli görünüyor. Mary, deneyebilir miyim? Hayır, bu sadece benim için. Of, tamam. Tehlikeli bir mutfak hilesi. Vay canına, ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Yumurtalarım mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim. Başlıyorum. Vay canına, McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vay canına, bende de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolataya bayılırım. Vay canına, bu harika. Vay be, bunlar M&M's şekerli. M&M's çikolatalı kola mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama. Oh, hayır, yardım edin. Sırılsıklam oldum.
No!
<laughs> Kola duşunu nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups, ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartması da çikolatalı mı acaba? Evet, tam bir zevk. Çikolatalı patates kızartması. Bunu başka kimse denemedi. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Vay canına, orada yenilebilir bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? Ben de deneyeyim. Ay, bana yalan söyledin. O yenilebilir değil. Aa, hem patates hem de kolasız kaldım. Üzülme, al. Vay canına, çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın.
Bu da ne böyle? Bu kadar sarımsak yemek istemiyorum Mary. İkimiz de çok şanssızız. Ne? Aa, bende de mi sarımsak var? Tanrım, kusacağım. Çok kötü. Kızlar çok şanssızsınız. Sizi kıskanmıyorum. Ama ben şanslıyım. Bakın ne kadar güzel. Sadece bir sarımsak. Bunu çabucak yiyebilirim. Ayrıca dalga mı geçiyorsun? O zaman sarımsağını önce ye. Çok kolay. Ama önce onu fazla kabuğundan temizlemem gerekiyor. Bunun için ihtiyacım olan şey güçlü ellerim. Vay canına, sen gerçekten çok güçlüsün. Aferin. Şimdi onu nasıl yediğime bakın ve yüzümde bir kas kıpırdamayacak bile. İzleyin ve öğrenin. İğrenç. Bu iğrenç, artık kokacağım. Hayır, artık bu pisliği ağzıma sokmayacağım. Tabii sokacaksın. Kurallar böyle. Dahası bir fikrim var bak. Bunun için özel bir cihazım bile var. Çok kullanışlı. Hadi aç ağzını, sarımsak zamanı. Tamam, her şeyi koyacağım şimdi. Aç ağzını. İşte, hayır açmayacağım. Aç şimdi Chelsea. İşte hazır. Bu sadece iğrenç. Daha önce hiç daha kötü bir şey denemedim. Kötü oldum ya. Evet, bize de. Bu sarımsak çok kokuyor. Sakız çiğnesen iyi olur. Tabii bende birkaç tane var. Süper, teşekkürler. Bana çok yardımcı oldun. İşte bu koku bitti. Aynen, güzel kokuyor. Sana yardım ettiğim için mutluyum. Şimdi sarımsak yeme sırası bende. Ama neden böyle güzelliği yesem ki? Daha güzel bir fikrim var. Bakın, şimdi bu sarımsak değil, gerçek bir kolye. Bu arada çok güzel. Sen bizi kandırmaya çalışıyor musun? Hadi onunla ne kadar sallanırsan sallan, yine de onu yemelisin. Öyleyse hadi daha hızlı yap. Ne kadar sıkıcısınız. Madem böyle istiyorsunuz onu kesinlikle yiyeceğim. Ama biraz farklı şekilde aklıma muhteşem bir fikir geldi. Bunun için sadece sade bir bardağa ihtiyacım olacak. Şimdi bu bardak kabuğundan kurtulmama yardımcı olacak. Tek yapmam gereken bardağı sallamak. İşte hazır. Böyle sarımsak çok korkutucu değil. Hadi bakalım. Iy, iğrenç. Kabuksuz da iğrenç.
Gross! Oh no!
Ay, odanın her tarafına yayıldı bu koku. Ay, sorun değil. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Bu hava spreyi bizi kurtaracak. Gerçekten işe yaradı. Mary hala kokuyor. Hissettin mi? Evet, ağzı çöp kutusu gibi. Ama sorun değil. Sprey bununla da başa çıkması gerekiyor. Yine de işe yaradı. Harika. Evet, gerçekten. Gerçi şu spreyin tadı sarımsaktan bile kötü. Güzel bir koku için neler yapmazsın yani. Lady, şimdi senin sıran. Öyle mi? Hiçbir olduğuma emin misiniz? Görünüşe göre evet. Deneyeceğim.
Bak ne iğrenç. Tüm sarımsakları bir kere de yiyor. Bu imkansız. Hiçbir şey imkansız değildir. Buna bakamıyorum.
Oh no!
Kalk hadi. Neredeyse bitirdi. Evet, bitti. Bu gerçek bir cehennemdi. Sanırım şimdi sizi de cehennem bekliyor. Ay iğrenç. Derhal iğrenç kokunun kaynağını kapatmalıyız. Tabii akvaryum. Hayır, çıkarın beni buradan lütfen, boğuluyorum. Birkaç dakika uzanıp uyanacak. Sonunda rahatlayabiliriz. Elimde sadece bir şişe kola var. Ama bende daha fazlası var. Bakın hepsi ekranına bile sığmıyor. Sende mi daha fazlası var? Güldürme beni. Kola şişelerden kulemi gördün mü? Sessizce kıskanın kızlar. Evet, Lili kesinlikle en şanslısın. Ne olmuş yani, ama önce ben içebilirim. Ne kadar lezzetli, geriye kalan tek şey şişeyi halletmek. Hazır. Tek bir darbeyle. Süper. Bundan çok daha havalı olan şey kola içme sıram. Önce tüm şişeleri açmamız gerekiyor. Of, çok geç açıyorsun. Ama çok eğlenceli. Sadece bir sürü şişenin açılmasının anının tadını çıkarmak istiyorum. Ama endişelenmenize gerek yok. Her şeyi çabucak içeceğim. Çünkü bir sürü ucu olan kocaman bir pipetim var. Bu arada bu benim kendi icadım. Nefis. Enfes. İnanılmaz resmen. İşte bu. Bir saniye bile geçmedi. Ne enerji ama. Çok iğrenç. Hadi ama kızma. Kola içsen iyi olur. Tabii ya, bu gerçekten harika. Tamam, anlamadım. Kola kulesinde Pepsi'nin ne işi var? Oraya ait değil. Ne yapıyorsun? Neredeyse öldürüyorduk. Bilerek yapmadım ki. Tamam kızlar, şimdi kızma zamanı değil. Bu inanılmaz kola tadını çıkarmanın tam zamanı. Karnın sonsuz mu senin? İçine o kadar gazoz nasıl sığıyor? Kendim de bilmiyorum ama bir şeyler açıkça dışarı çıkmak istiyor.
Hey!
Vay canına. Evet, gerçek bir vantilatör gibi çalıştım. Harika. Hoşuma gitti. Narı çok severim. Özellikle de o kadar çok olduğunda. 1, 2, 3. Neyse çok işte. Bende sadece bir tane var. Bu haksızlık ama. Bendeki narı gördünüz mü? Hayatım boyunca bu kadarını yemedim. Sadece bir tane narım olduğu için sanırım ilk ben yiyeceğim. Önce onu kesmeliyim. Sadece bize dokunma. Endişelenmeyin. Ona sadece narı kesmek için ihtiyacım var. Şimdi tüm bu çekirdekleri oradan nasıl çıkaracağımı düşünmeliyiz. Tabii ya, olmuyor. Anladım. Sade bir cımbız lazım. Deneyelim. Evet. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ellerim de kirlenmiyor. Bakın cımbız sadece mükemmel bir seçenektir. Her taneyi çıkarmam gerekiyor. Hadi acele et. Buna bakmak çok sıkıcı. Siz sıkıldınız ama ben çok eğleniyorum. Özellikle de bunu nasıl yiyeceğimi hayal ettiğimde. Bu dayanılmaz bir şey. Hadi ama kavga etmeyin. Bitti. Şimdi geriye kalan tek şey tüm bu lezzetleri, tohumları yemek. Ah, muhteşem. Mary, şimdi sıra sende. Yaşasın. Sonunda. Peki narı nasıl açacağım? Çok sert. Ya da sadece çok zayıfsın. <laughs> İşte bu doğru değil. Hiç de zayıf değilim. Tüm narları çıplak ellerimle açabilirim.
What's the matter with you?
Vay canına. Bu ne güç. Gerçekten çok ürkütücü görünüyorsun. Ama ne kadar lezzetli olduğunun farkında değilsiniz. Enfes resmen. Ay, acıtıyor. Önemli değil, sabredersin. Dişlerini görmeliydin. Onlar nar kendisi kadar kırmızı. Gülmeyi bırak, ye hadi. Tabii ya, hala bir sürü narım var. Nile, şu şeyi bana ver. Acil. Aa, hangi şeyi? Lili, aptal olma, bıçak. Bıçağa ihtiyacım var. Ha, hemen öyle söyleyebilirdin, al. Teşekkürler, şimdi narı kesebilirim. Neden bu kadar garip kesiyorsun? Bu yanlış ama. Neden böyle kestiğimi bilmek istediğinizi biliyordum. Hepsi bulduğum cihaz yüzünden. Bakın ne kadar büyük. Vay canına. Üzerine bir nar koymamız gerekiyor ve aşağıya bu bardak koymamız gerekiyor. Ve lezzetli nar suyu alabilirsiniz. Çok fazla narım var. Bu yüzden bir bardak meyve suyuna kesin yetecek. Eminim inanılmaz derecede lezzetli olacak. Bir bardak meyve suyuna bu kadar nar harcadın mı? Ama ne meyve suyu? Çok lezzetli olmalı.
İnanılmaz. Ay, ama çok ekşi. Ama işin garibi sevdim bunu. Şimdi bu bardağı bir kere de içeceğim. Bakın. Sen delisin ya. İşte bile. Çok lezzetli ve sağlıklı. Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçen çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağlayacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana. Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya, kandı numarama. Aa, biber olamaz. Bırak onu ya yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştah açıcı bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi. Of tamam. Yanında bir bardak su var.
Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım. Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum, biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği, onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim. Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin.
Hmm.
Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede?
What?
Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Sorun mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Oh yeah.
Düşündüğümden bile daha lezzetli.
Wow.
Şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin.
What?
Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popit. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popit yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popit yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popit olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popit aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım.
Hey!
Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor. İşte nasıl çıkartacağım?
Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızıma baksana nasıl bir popit oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popetimi yalarken ben de çikolatalı popetini çabucak yiyeceğim. Baksana haklıydım. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popetim zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada da gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni. Nasılsın? Ay, önemli.